Genellikle satılık araba ilanlarında görülen muhayyer kelimesi ne anlama gelmektedir? A. İade edilebilir. B. İkinci el araçtır. C. İlk sahibindendir.
Açıkçası muhayyer kelimesinin anlamını bilmiyorum. Türk sanat musikisinde muhayyer makamı, muhayyer Kürdi makamı da vardır aslında. Oradan bir ipucu yakalayabilir miyim acaba diye düşünüyorum. Muhayyer.
Nasıldır acaba oradaki anlamı? Veya özelliği nedir o makamın?
Orada hani makam bilgisi olarak tam olarak benim nota bilgim okullu olmadığım için yok. Ama muhayyer kelimesinin kökenine bakalım bir de. H, Y, muhayyer. İlk sahibinden ikinci el araçtır, iade edilebilir. Şimdi ikinci el araçtır olduğunu düşünmüyorum. Çünkü satılık araba ilanında neden muhayyer olarak ifade etsinler?
Mesela siz bana satmışsınızdır, ben de satıyorumdur ve ilanda muhayyer demişimdir. Yani ilk sahibi değilim, ikinci elden satılıyor gibi.
Evet. Bu soruda da Sayın Profesör'den yardım isteyeceğim.
Peki Tufan Hocam ne dersiniz?
Evet, bu aslında güzel bir kelime. Satış biçimini de karşı tarafa güven vermek amacıyla çok güzel ifade eden bir kelime. Herhalde ben böyle bir ilan verseydim ilk sahibindendir, tercih etmezdim. C şıkkını eliyorum.
Peki hocam.
Sayın hocamız konuşurken güven vermek için diye bir ifade kullandı. Acaba hani güven vermek için iade edilebilir olduğunu ifade etmek için mi muhayyer araç olarak ilan veriliyor diye düşündüm şu anda. O halde A seçeneğini seçmek istiyorum Pelin Hanım.
A şıkkı iade edilebilir. Onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum.
Peki bakalım muhayyer iade edilebilir mi demek?
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.